Merhaba. Bugün 25 Şubat Cumartesi 2023. Bugün güzel güneşli bir hava var dışarıda. Ben şimdi size bir türkü katledeceğim. Sonra sandalyemi alacağım. Deniz kenarına gideceğim. Kitap okuyacağım. Çok güzel bir hava var. Bu havayı kaçırmamak lazım. Evet. Bu benim babamın curası. Benim çocukluk sazım. Bu benim annemin bana ördüğü hırka. O hırkalardan biri. Ve ben size bir türkü katletmeye geldik. Drama Köprüsü adlı türkü. Bütün Hasanlara gelsin. <laughs> Benim çok sevgili bir Hasan abim var. Bilenler bilir. Bu türküyü söylediğimizde genelde böyle dostlar arasında söylerken hep Hasan abiye doğru söyleriz. <laughs> O da çok güzel eşlik eder. Peki. Drama Köprüsü Hasan, dardır geçilmez bre Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez. Bre Hasan, yardan geçilmez. At Martini de bre Hasan, dağlar inlesin.
Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin. Mezar taşlarını Hasan, koyun mu sandın? Bre Hasan, koyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan, oyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan, oyun mu sandın? Drama mahpusunu Hasan, evin mi sandın? Bre Hasan, evin mi sandın? At Martini de Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin. Evet. Bir iki yerde ufak <laughs> katliamlar yaşandı. Hasan abiciğim, gözlerinden öpüyorum. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. <laughs> Daha güzel söylerim. Biraz çalışmam lazım ama yapmayacağım. Güzel, güneşli bir gününüz olsun. İyi günler.